Uyarı amaçlı orada oturmayınca Alaska düşebilir diye hani içime doğdu.
Eğer esnaf arkadaşı uyarmasaydı bu yük dolu calaska onun üzerine düşecekti. Bu sayede ölümden saniyelerle kurtuldu.
Kendisi gelince oturmak üzereyken Calaska birden aşağı düştü.
İstanbul Bayrampaşa'da esnaflık yapan Halis Sözeri, calaska ile malların yukarı çekildiği bir dükkanın önünde oturuyordu. Tehlikeyi fark eden arkadaşı Kemal Baydüz oradan kalkması için onu uyardı. Sözeri'nin bunu umursamadığını görünce de ısrarını sürdürdü.
Ben de uyarı amaçlı orada oturmayınca Alaska düşebilir diye hani içime doğdu. Bir şeyle bir uyarayım dedim. Onlar da umursamadılar. Ya gelin bu tarafa, yanımda boş sandalye var, gelin burada oturun, serin.
Sonunda Kemal Sözeri ısrarlara dayanamadı, yerinden kalktı. Daha birkaç adım atmıştı ki calaska yere böyle çakıldı.
Arkadaş çağırdı buraya, ben gelmem dedim. Zorla çağırdı. Kalktım gelmeme, şuraya geldim, küt diye yukarıdan aşağı düştü.
Birkaç saniyeyle ölümden dönen Kemal Sözeri kendisini oradan kaldıran arkadaşına sarılarak teşekkür etti. Geride ise herkese ders olması gereken bu mucize kurtuluş görüntüleri kaldı.